Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Şu anda Kocaeli Kartepe Köseköy Mahallesi'nde bulunan projemizin alanındayız. Ve bulunduğum yer ise salonumuzun alanı. Buradaki seramik işlemlerimiz bitti. Bu videoda ise sizlere seramik uygulamalarında önemli gördüğüm noktaları aktaracağım ve bizler seramiklerimizi uygularken ve tabi seramikleri seçerken ne gibi konulara dikkat ettik, hangi ürünleri seçtik, bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle salonumuz ve mutfağımız bir arada olduğu için burada aynı tipte bir seramik seçtik ve seçtiğimiz seramik balık sırtı şeklinde ve altmışa yüz yirmi boyutlarında açık kahve tonlarında bir ürün. Burada ve diğer seramik alanlarında derz aralıklarımızı bir milim tuttuk. Sadece bir yerde derz aralığını farklı tuttuk. Onu da videonun ilerleyen sürecinde göreceksiniz. Salonumuzun olduğu alandayız şu anda. Şöyle salonumuza bakalım. Biraz da geniş bir açıdan salonumuza bakalım. Evet, salonumuzu gerçekten harika görünüyor bu kullandığımız tonla. Tabii mobilyaları da buna uygun seçildiği için bizler de böyle bir ürün seçtik. Şimdi holümüzün olduğu alana geçiyorum. Evet, burada da holümüzün olduğu alandayız. Burası ve merdivenimizin olduğu alt kısımda aynı seramikleri seçtik. Burada kullandığımız seramik altmışa yüz yirmi ebatlarında ve <clears throat> kullandığımız derz rengi ise bej tonu. Burada seramiğimiz gerçekten buraya çok yakıştı. İçerisinde biraz siyah ve bej tonları olduğu için derzimizi de buna uygun yaptık. Burada da yine buradaki alanımızı da, kiler alanımızı da seramikle kapladık. Şimdi birinci banyo alanımıza geçiyoruz. Bu projemizde beş adet banyo var. O yüzden de çok fazla seramik alanı var. Şimdi birinci duş alanında baktığımız zaman burada duşakabinimiz yok. Sadece gömme rezervuarımızın olduğu yeri görüyorsunuz ve zemin, duvarlar aynı ebatta, aynı tipte seramik ile yapıldı. Şimdi burada önemli gördüğüm noktaları sizlere aktarayım. Şimdi altmışa yüz yirmi boyutlarında seramiğimiz sağdan başlanılarak yapıldı. Bunun sebebi ise klozetimiz buraya geldiği zaman en azından buradaki çizgiyi buraya aktarmış olduk. Sağ tarafa baktığımızda da lavabomuzun olduğu yer burası. Burada da boyutları on üçe otuz olan bir beyaz düz seramik kullandık. Ve buradaki banyomuzun tasarımına son verdik arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir duş alanı oluştu. Şimdi Diğer banyo alanımıza da hemen geçiyorum. Evet, burada da yaptığımız tasarım zemin ve karşı duvarı aynı seramikle yaptık ve koyu tonlarında bir seramik seçtik. Yan duvarlarda açık tonda ve damarlı gibi gözüken bir ton seçildi. Burada da duşakabin alanımızın olduğu yer burası. Duşakabinimiz zaten yerden yapıldı ve buradaki eğim buraya göre yapıldı. Ee, burada da gördüğünüz gibi lavabomuzun olduğu yer burası, klozetimizin olduğu yer burası. Seramiklerimizi soldan başlayıp altmışa yüz yirmi ebatlarında yaptık ve fazlalığı sağ tarafa verdik. Bu durumda seramiğimiz biz buraya giriş yaptığımızda ebat olarak tam olarak görebileceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şöyle seramiğimize yakından bakacak olursak da bu şekilde parlak bir seramik. Kullandığımız çıtadan da bahsedeyim. Şöyle çıtamız parlak bir çıta ve görüyorsunuz şurada uygulanmış hali de görünüyor. Şimdi diğer banyo alanlarımıza da geçelim. Yukarıda da üç adet banyo alanımız var. Bu üç adet de aslında aynı. O yüzden de sizlere bir tanesini göstereceğim. Diğer ikisi de bununla aynı arkadaşlar. Şimdi burada ustamız çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz diğer tarafa geçelim. Biten yere geçelim. Evet, buradaki banyo alanımız bitti. Şimdi burada zemin ve duvarlarımız altmışa yüz yirmi ebatlarında yine açık gri tonlarında bir seramik seçildi. Sağ tarafında ise lavabomuzun olduğu alan burası. Burada da üstünde on üçe otuz ebatlarında seramik ile tamamladık. Ve derzlerini de açık gri tonlarında bir derz seçtik. Derz aralığından bahsetmiştim. bir milim olması en ideal sonuç arkadaşlar. Ve şöyle diplere kadar gittiğini görebiliyorsunuz seramiğin. Burada herhangi bir stropiyer, e, köşeye falan bir şey yapılmayacak. Direkt olarak seramiğimiz duvarla birleşiyor. Şimdi tekrar alt kata geçelim. Evet, şu anda yine salonumuzun olduğu alandayız. Şimdi konuştuğumuz konuları özetleyecek olursak, kullandığımız seramiklerin boyutları altmışa yüz yirmi seçtik. Derz aralıklarını bir milim olarak belirledik.
E, bunu da gördüğünüz klips ve takozlarla yaptık. Şimdi yerden ısıtma bu evde kullanıldığı için hem alt katta hem üst katta, bundan dolayı da seramik kullandık tabi ve seramiğin yapıştırıcısının da çok iyi olması lazım. Kullandığımız ürün Weber arkadaşlar. Şuradan da markayı görebiliyorsunuz. Weber gerçekten yapıştırıcı konusunda çok iyi. Ya da Kale'nin ürününü de kullanabilirsiniz tabii ki de. Ama Weber'in hem yapıştırıcısı hem de bu derz dolgusu gerçekten çok iyi diyebilirim. Burada geçişlerde hem holden salona geçişte hem de holden banyo geçişlerde herhangi bir set oluşmadı. Yani bazı evlerde görüyorsunuzdur, adım attığınızda bu şekilde adım attığınızda bir yükseltiyle karşılaşıyorsunuz. Ama burada kesinlikle direkt olarak geçebiliyorsunuz. Seramik uygulamalarında bu konulara dikkat ettiğiniz zaman gerçekten ortaya çok güzel bir sonucun çıktığını görebileceksiniz. Buradaki çalışmalarımız seramik konusunda şu an bitti. Derzlerimiz uygulanıyor. Derzler de uygulandıktan sonra buradaki seramikle ilgili çalışmamız bitiyor. Projenin detaylı videolarını diğer videolarımdan göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.